Önce şunu tekrar hatırlatmakta fayda var. Recep Tayyip Erdoğan değişir mi? Asla değişmez. Can çıkar, huy çıkmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 104. kuruluş yıldönümüne katılmak yerine İsmail Ağa cemaatinin şeyhinin cenazesine katıldı. Yani Cumhuriyete meydan okundu. Laik Türkiye'ye meydan okudu. Dedi ki ben 104 yıl önce kurulan bu meclisi tanımıyorum. Bu meclis benim için hiçbir şey ifade etmiyor dedi ve gitti İstanbul'da cenaze törenine. O gider de yaverleri boş durur mu? Bugün gözüne baktığımızda boşluktan başka bir şey görmediğimiz Nurettin de gitti. Başsağlığına gitti Nebati'de. Bakanlar tweet yarışına girdi. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan asla ve kata değişmeyecektir. Bugün cuma namazına yine lüks araçlarla gitti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş şov yaptı. Anıtkabir'e milletvekillerini ya da Meclis Genel İdare Kurulu'ndaki başkan vekillerini otobüste götürerek görüntü verdi.
Ama makam araçları arkadan geliyor.
Bütün makam araçları arkadan geliyor. Bütün makam araçları otobüsün arkasında sıraya dizilmişler. Bütün makam araçları. Çakalları da yanıyor. Dolayısıyla bunu idrak etmekte fayda var. Ben Özgür Özel gidecek. Ama şunu da sorsun istiyorum. 128 milyar dolar ne oldu Recep Tayyip Erdoğan? Recep Tayyip Erdoğan, Beşli Çete'nin 418 milyar doları ne oldu Recep Tayyip Erdoğan? Recep Tayyip Erdoğan, emekli 10 bin lira alırken Kültür Bakanı yardımcısı 800 bin lira nasıl alır Recep Tayyip Erdoğan? Recep Tayyip Erdoğan asgari ücreti yılda bir defa artırmaya karar verip 17 bin lirayla ölüme mahkum ettiğin insanlar orta yerde dururken vakıfların genel müdürü nasıl 750 bin lira alır? Türk Hava Yolları Genel Müdürü nasıl 1 milyon 400 bin lira alır? Türk Hava Yolları yöneticileri nasıl 1 milyon 250 bin lira alır diye Recep Tayyip Erdoğan'a yüzüne bağıra bağıra söylemesi lazım. Bu bir fırsattır. Ben hep söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan bunlardan haberi yok. Recep Tayyip Erdoğan masum bir insan. Bunları duymuyor, bilmiyor. Çünkü adam A Haber Mutluluk kanalından başka kanal seyretmiyor.
Kendisi iyi, çevresi kötü diyebilir miyiz?
Hayır, kanal kötü.
<laughs> Adam o kanaldan başka izlemediği için her şeyi doğru yaptığını zannediyor. Her şeyi güzel yaptığını zannediyor. 10 bin lira emekli maaşı alan adam için A Haber haber yapıyor. Diyor ki hayatında ilk defa diyor 100 tane yüzlüğü bir arada gördü emekli diyor ya. 100 tane yüzlüğü bir arada gördü. Nerede gördüydü diyor ya. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan da haklı olarak diyor ki vay be diyor. Doğru diyor ya. Demin Uğur abi söyledi 272 lira alırken, yani iki tane yüzlük alırken 3 yüzlük bile alamıyor. Adam iki tane yüzlük görürken adam şimdi 100 tane yüzlüğü bir arada görmüş.
216 lira.
İşte sorması gerekiyor, bu 10 bin lirayı nasıl verdin? Bu 17 bin lirayı nasıl verdin? Ve tekrar söylüyorum, Özgür Özel ne anayasa görüşmeli ne de orada müzakere yapmalı. Hiçbir müzakereye girmemeli. Mülakat kaldırılacak dedin Cumhurbaşkanı. Kaldır. Cumhurbaşkanı Bağkur esnafına 7200 prim günü söz verdin. Sözünü yerine getir. Emeklilikte 5000 günden emekli olacak adamların hakkını yedin. 5950 güne çıkarttın. Altın aldılar, dolar aldılar, bankadan kredi çekip borçlandılar. İflas etti bu insanlar. 5000 günden bu insanları emekli et. Bir günden 17 yıl, 2041 yılında emekli olunmaz. Adaletli ol Cumhurbaşkanı. Bir günden 17 yıl ne demek diye yüzüne haykırmalı. Staj ve çıraklık mağdurunun hakkını yedin. Bugün Özgür Özel söyledi mitingde. Onu tekrar en yüzüne karşı da söylemeli. Gazi sayılmayan terörle mücadelede yaralanmış 23 bin vatan evladının hakkını vermeli. Vermeli. Taşeronlara kadro sözü verdi seçimden önce. Atıyordu bol keseden. Yerine getirmeli. Şu an esnaf Bağkur primini ödeyemiyor. Bağkur primini. Bakın dün tarlada kalmış soğan. Vatandaş köylüye diyor ki gelin bedava soğan dağıtıyorum diyor.
O an 3000 kişi de koşuyor.
3000 kişi geliyor o anda, değil mi? İşte bunu yüzüne haykırmalı. Recep Tayyip Erdoğan helikoptere biniyor, otobanın üzerinden geçiyor. Aşağısı araba dolu. Vay diyor, benim ülke ne kadar zengin. Çünkü otobandaki arabaya bakıyor. Tatile gidenlere bakıyor. Ya Türkiye'nin hepsi tatile gitse 5 milyon kişi gidiyor. Ülke 85 milyon. Recep Tayyip Erdoğan'a A Haber diyor ki bu sene tatile 5 milyon kişi gitti. Şu kadar para kazanıldı diyor.
Gizli A Haber reklamı yapıyor şimdi.
Ya bakın Çin. Dünya devi Çin. Dünya devi Çin 1.7 büyümüş. 1.7.
Felaket.
Biz açlık, sefalet, şirketler kapanıyor, iflaslar, faiz %72, ekonomi yerle bir, dolar almış başını gidiyor, enflasyon %130, biz %7,5 büyümüşüz ya. Sormalı Özgür Özel, getir şu rakamı bana, nasıl becerdin bunu demeli. Bunu sormalı. Yani Özgür Özel Saray demeye dilim varmıyor hakikaten yani. Namık abimin dediği gibi.
Külliye.
Külliye de değil. Ne külliyesi? Külliyede bir şey olur, bir şey öğretilir. Bunlar sadece yiyor ya. Nasıl külliye buraya? Yani manda yoğurdu, kestane balı.
Kendilerine dedikleri.
Manda yoğurdu, kestane balı yiyorlar. Ejder meyvesiyle besleniyorlar. Sarayda 33 tane aşçı, 140 tane garson. Ye babam ye. Sarayın günlük masrafı 35 milyon, güvenlik masrafı günlük 2 milyon, örtülü ödenen Şubat ayındaki harcaması 2 milyar. Kim nereye veriyor bu parayı? İşte bunları sormalı.